Are you listening? Damn. Uh. Yeah. Uh. Yeah. Uh. Yeah. Uh.
Okay, you fucking with the facts. So are you ready for the best? Said, are you ready for the best? Let's go. Yeah, I said I got this, I'm in it. I'm hella filthy, so I got this, I'm winning. I'm not a quitter, so I'm not fucking quitting. Just try to stop me and you'll drop dead missing. I'm on my way to the top now, listen. I ain't never gonna stop, too driven. I ain't never getting lost, got vision. I'ma make this shit hot, ignition.
Merhaba kardeşlerim, merhaba kardeşlerim. Hepiniz hoş geldiniz. Aleykümselam, aleykümselam. Hepiniz hoş geldiniz kardeşlerim. Nasılsınız? Keyifler nasıl? Nasıl gidiyor hayat? Yayında şu an bir sıkıntı var mı? Yayında bir sıkıntı var mı? Delay'dan dolayı şu an biraz sınırlı, böyle aralıklı olarak sohbet ediyoruz ama yayında şu an bir sıkıntı var mı ya? Şu an çözünürlüğü yanlış ayarlamışım galiba. YouTube bana uyarı veriyor ama inşallah ekranda bir sorun yoktur. İyiyim, sağ olun, ben de teşekkür ederim arkadaşlar. Teşekkür ederim kardeşim. Seviliyorsunuz. Dedim şöyle iftara doğru biraz takılalım. Bir iki el maç atalım. Turnuva daha doğrusu U C ödüllü bir turnuva yapalım istedim. Tamam, çok iyi. Çok iyi. Vaktimiz de sınırlı. Çok da fazla zaman kaybetmeyelim. Ufaktan takılalım iftara kadar sizlerle beraber. Yayın biraz düşük. Beklentili bir yayın değildi. Normalde hiç ayarlamasını yapmadım. Bir anda aklıma geldi, dedim hadi yayın açayım dedim. Açtım gitti. Şimdi envant yan ekranı bile açmayı unuttum yani, o kadar aceleden oldu. Bulanık mı? Bakayım bir. bin seksen p görünüyor bende, yedi yüz yirmi de görünüyor Sercan. Belki acaba sende seçi seçeneklerde olamaz mı? Aleykümselam Vuzi, hoş geldin. Braveheart abi V S atalım demiş. Tamam, V S de atarız isterseniz. Kalabalık değiliz o zaman. Böyle bir iki saat V S atalım mı sizlerle? Gelen olursa maç yaparız.
Şu an delayı kapatıyorum. Belki bir sıkıntı olabilir. Böyle bir tekleyecek ufaktan bir yayın. Evet, oda kurulacak. Ama şu an oda kuracak kimse yok. Abi ne olur gel V S atalım diyor. Tamam, V S atalım o zaman sizlerle. Ne zamandır da ambar oynamıyorum ha doğru düzgün. Benim arkadaş listemde F on dokuz deliği hatırlamıyorum ya. Selam olsun Azerbaycan'a. Arkadaş listem dolu. Videoları nereden çekiyor söyler misin? Şu an canlı yayın için soruyorsan canlı yayını O B S'ten alıyorum. Canlı yayını O B S'ten alıyorum ama YouTube'da paylaştığım videoları Asus'un, A M D'nin daha doğrusu bir tane ekran ka-, ekran programı var. Ondan çekiyorum. Adrenalin diye, A M D'nin Adrenalin diye ekran kartı için ama ekran kartın A M D ise çalışıyor bu program. YouTube'da paylaştığım videoları da oradan alıyorum. Şimdi odayı kuralım. Odayı kuralım. Biz bizeyiz. Galiba çok kalabalık olmayacak bu yayın. Eğlenelim sizlerle maksat. Yeni gelen arkadaşlar varsa da lütfen like atmayı, abone değilseniz de abone olmayı unutmayın kardeşlerim. altı bini geçtik. Daha yolumuz çok. Daha bir milyon olacağız hep beraber. Ben oda numarası veriyorum şimdi ördek kafa. Sen giriyorsun. Aa, şimdi U C ödüllü yayınları neden açmıyorum? Şöyle bir sorun var arkadaşlar. YouTube'da çok değişik bir algoritma var. YouTube'da sürekli canlı yayın açtığım zaman kanaldaki video izlenmelerini düşürüyor. Aleykümselam Berk, hoş geldin. Ondan dolayı canlı yayını çok sıklıkla açamıyorum. Yani YouTube diyor karar ver diyor. Ya video paylaşacaksın diyor ya canlı yayın açacaksın diyor. Ben ona göre seni keşfete düşüreceğim diyor. Eğer ben sürekli canlı yayın açarsam bu sefer de videolarım keşfete düşmüyor. Ondan dolayı o da kartı bir günlükmüş. Bir tane kullan diyelim.
bir versus bir mi atalım arkadaşlar? Yoksa dört versus bir, dört versus dört. Yayında şu an Nimo T V. Daha doğrusu canlı yayını sadece YouTube'dan açıyorum diyebilirim. Nimo'da da yapıyorum ama yayın. Normal standartlarda Nimo'da yapıyorum. Her yerde nickim aynı arkadaşlar. Her yerde Mehmet N G D yazdığınız zaman beni bulabiliyorsunuz. Canlı yayındaki delayı ben kapattım. Halen sohbetler geç geliyor. Acaba delay kapanmadı mı? Ayarlar gelişmiş. Galiba kapanmamış. Tamam, dörde dört de atarız. bire bir de atarız. Şimdi o zaman ilk başta bire bir atalım arkadaşlar. Odayı kuruyorum. Odaya ilk giren onunla başlarız. Herkesle oynarız. Daha sonrasında da dörde dört yaparız. Odamızı kuralım. Oda dedik. Oda kur. Envanter. Envanter Arap şey Arap diyorum ya. Normal bizim ambarda değil mi? Oda ismi en fazla yirmi karakter olabilir. Bu ne ya? yüz doksan seksen sekiz seksen arkadaşlar. Normal V S atıyoruz ya. Bu şey U C ödüllü değil. Evet, geçenlerde konuşmuştuk Berk.
Hayda, ne ara doldunuz? Zabadanaktan doldu bir anda. Tam birebir başlatıyordum. Kaça kaç olduk ya? Herhalde biz kalabalık olduk değil mi? üçe iki gördüm ben. Aynen M yirmi dört atarız. Ama şu an olmadı yani. Hah, Rebel çıktı.
Team match, let's go.